Evet, selam dostlar. Yeni bir gün, yine uğraşıyoruz. Şöyle. İki. Başka sigortamız yok. İki tane sigortamız var. İkisi de 6 amper. Tam çalışıyordur bunlar. <clears throat> Buradan ufak bir atlama. Şu an bir sürü elektrik malzemesi var. Uğraşıyorum böyle. Sigortayı çektim. Şuradan hidrofor için şöyle bir ara anahtarım var. Bunun da nasıl açılacağını bulamadım da gittim bir yardım aldım hemen. Onun bağlantılarını yapacağım. Burada nötrüm. Çiftledim bunu. Mesela şu anda bu şekilde elektrik kısmına doğru ilerliyorum. Doğru hop hop. Hop hop hop. Oh, çayım da var. Şimdi <clears throat> aa, bu uygun değil. Bunda var mı? Evet. Elektrik tesisatını ve su tesisatını bitirdim. Şu an şöyle bir sistemim var. Aküleri bağladım. Burada sigortalarım var 12 volt ve 220 volt için. 12 voltun sigortasını açıp ayrıca hidroforun da düğmesi var. Açtığım zaman hidroforun çalışıyor olması gerekli. Ayrıca bir 10 litre kadar su ekleyeceğim şimdi depoma. Ondan sonrasına bakacağız.
Buradaki vanamızı açalım. Açtık. Aa, bak su kaçağı var. Şu an bayağı bildiğin su kaçıyor buradan. Görünüyor mu? Kamerada. Su kaçağı var. Dibinden kaçırıyor. Kötü oldu bu. Hemen bu suyu akıtmam lazım. Şimdilik bu tarafa biraz ara veriyorum. Şu üstte dolap olayını yapayım. Onun iskeletini oluşturayım. Daha sonra buraya geldiğimde de geri kalan tesisatı falan kontrol eder. Her şeyi tamamlarım diye düşünüyorum. Bakalım. Böyle olumsuz gidince bazen işler canım sıkılıyor. Hiçbir şey yapasım gelmiyor ama yapmak da zorundayım. Happy topu 5 gün falan kaldı. 5 günde ne çıkartabileceğim göreceğiz bakalım. Ondan sonra biraz ara vermek durumundayım işlerden dolayı. Bakalım. 5 gün güzel bir süre. En azından yatağın iskeleti, işte buzdolabının mutfağın iskeleti falan çıkmış olursa ortaya. Güzel, başarılı diyebilirim kendi adıma. Bakalım. Evet, yine atölyeye geldik. Öyle. Hop. Ufak bir dolap. Ufak bir dolap yapacağım. Şöyle bir şey çizdim. Ne lazım bana? 2 çarpı 196,5. 4, 6, 8, 10. Tamam, tüm parçalar tamam.
Bugünlük buradaki işim bitti. Şimdi burada kestiğim ve birleştirdiğim parçaları içeride, araç içerisinde uygulamam gerekiyor. Ufak dolaplarım var. Dolabın iskeleti var burada. Onları birleştireceğim bu akşam. Bakalım nasıl olacak göreceğiz. Hesap hatası yapmadıysam, birkaç kere yapmışım bu arada. Birkaç kere farklı kesimler yapmam gerekti. Eksik kestiklerim olmuş. Onların haricinde farklı bir hesap hatası olmadıysa muhtemelen Olur diye düşünüyorum ya. <laughs> Olmazsa yarın bir daha uğraşırız. Şimdilik içeri geçelim bakalım. Evet. Tıt tıt. Evet. Şimdi biraz mola zamanı. Bir güç toplayayım. Akşam devam ederim. Oh, şimdi biraz daha toplandı işte. Punchla işim şurada olacak daha sonra. Şu üst kısma gelecek dolabım. Ama öncesinde şeyi yapmam lazım. Şu benim su çıkışımda bir problem var. Ufak da olsa böyle bir su sızdırma durumu var. En önemlisi şu anda o. Onu çözeceğim. Ondan sonra diğer işlemlere devam edeceğim. Çünkü o çözülmezse işte depoyu falan çıkartmam gerekirse bayağı büyük problem. Bir daha başa dönerim. Hiç gerek yok. Onu bir yapayım. Kafam rahat etsin o konuda. Ondan sonra devam. Ben ışıklarımı ayarladım iki cepheden. Bu akşam <laughs> yatana kadar iş var. Artık ilerleme kaydetmem lazım geceli gündüzlü. Çünkü 1, 2, 3, 4, 4,5 gün falan. 4,5 gün daha vaktim var. Ondan sonra biraz seyahat etmem gerekiyor. Adana'ya ve İstanbul'a gitmem gerekiyor. Karavanla uğraşamayacağım bir süre. O nedenle bu 4,5 günde ne kadar ilerleyebilirsem, umarım biter. Bitmeyeceğini biliyorum ama umarım biter.
Yani en azından yatağın bir kısmını, mutfağın bir kısmını falan yapmış olsam, elektrikleri çekmiş olsam o bile benim için bayağı güzel. Yarın sabahtan yeniden bu çıtalardan almaya gitmem lazım. İki boy bu çıtadan alacağım. Bir boyda lambiri almam lazım. Yatakta da kullanacağım. Sırt tarafında da şurada da lambiri olacak. Şu kapıyı da boş bıraktım. Kapıyı da lambiri yaparım muhtemelen. Onlarla uğraşayım. Yani 4-4,5 gün daha uğraşacağız. O yüzden gece gündüz artık ne kadar vakit bulabilirsem yoğunluk vermem gerekiyor bu işe. Daha baksana şeyi kaplamasını bile yapmadım yani. Başlamadım. Hayırlısı be. Bir kitap kaldı. Ah. Son kalan suyu da tahliye ettik. Yine damlıyor ya. Yine damlıyor.
Su tesisatını çözemedim. Da çözeyim derken şu elimde bunun parçası var. Onu kırdım. Plastik çünkü ya bu. Plastik. Birazcık abanmam gerekti. Abandım. O da bıraktı kendini. <laughs> Dyson'la yapıştırsam mı acaba? Olur mu lan? Denesek mi? Dyson'la yapıştırınca da olmadı. Yarın gideyim bunun aynısından alayım bir tane daha. İki tane daha alayım. Olsun.
Starting to search the veil, light that shines behind a veil, trying to find it. All around.
Bu videonun sonunda böyle yapayım. Çünkü neden? O su deposunun şeyi kırıldı. Yarın sabah erkenden gidip yenisini almam lazım. Oraya içeriden erişim sağlamam gerektiği için üzerine yapmış olduğum dolabı da tam olarak monte edemedim. Çünkü yarın işte içine yine elimi sokmam gerekecek o deponun. Monte edersem bu sefer elim girmeyecek. Dedim işte yapabildiğimi yaptım. İşte saatte zaten 8-9 bir şey oldu. Böyle bitireyim dedim artık bugünü. Ha dediğim gibi 4,5 gün falan kaldı. Ne kadar yapabilirim, ne kadar yetiştirebilirim bilmiyorum. Yetişmezse zaman yaratmaya çalışacağım bir daha yapmak için. Yani zaman yaratmam lazım. Nasıl olacak bilmiyorum. Bir şekilde ayarlayacağız ya. Az kaldı. Her şey de çok güzel gidiyor. Ufak tefek aksilikler her zaman oluyor. Olmaya da devam edecek. Karavanı yaptıktan sonra da olabilir bu arada. Daha büyük aksilikler olabilir. Şu anda her şey okey. Ara sıra işte sürekli çarşıya inip bir şeyler almam gerekiyor. Aklıma gelmeyen şeyler oluyor. Almıyorum. Daha sonra lazım oluyor. Almam gerekiyor. Yapmam gerekiyor. Ama her şey olması gerektiği gibi tık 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 ilerliyor. Çok güzel olacak. Bakalım, devam ediyoruz böyle. Yarın görüşürüz. <laughs>